Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Malumunuz Magnum yeni bir reklam filmi yayınladı. Bu reklam filminde Gazze'li ve Filistinli kardeşlerimizle dalga geçti, alay etti. Bu videonun doğru olmadığını, bu reklam filminin yayınlanmadığını söyleyen kardeşlerimiz oldu. Fakat bu kesinlikle doğru. Çünkü bize çok sayıda takipçimiz tarafından televizyondan çekilerek atılan görseller oldu. Bunlardan bir tanesini şu anda sizinle paylaşıyorum.
Yeni Magnum Ütopya'yla hazzın ötesine geç. Ütopya Karamel ve Ütopya Ahududu. Magnum, az peşindeysen.
Kendilerinden davacı olmak ve şikayetçi olma adına Çağlayan Adliyesi'nde bulunuyoruz. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Bu videoyu lütfen yayalım. Herkes bu konuda bilinçlenmesi gerekiyor arkadaşlar.